AÖF öğrencileri ihtiyaç duyduklarında Microsoft Office programlarını ücretsiz olarak bilgisayarlarında veya mobil cihazlarında kullanabilirler. Adım adım sizlere bu programı nasıl indirebileceğinizi ve kullanabileceğinizi anlatacağız. Okul web sayfasının arayüzüne hepiniz zaten aşinasınız. Yeni arkadaşlar için hatırlatalım. Öğrenci bilgilerimizi ders durumunda görebildiğimiz bölüm. Kampüs kitaplarımızı, özetleri, deneme sınavlarını görebildiğimiz çalışma alanımız. Bu arada çalışırken okulun radyosunu da dinleyebilirsiniz. Bu bölümde okulla ilgili yayınlanan duyurular, birçok soru veya soruna cevap bulabileceğimiz bölüm. Bizim işlemimizi yapacağımız bölüm de burası. Biz de programı indirmek için bu bölümde şifre girişini kullanacağız. Anadolu Edu.tr uzantılı adresinizi ve şifrenizi işlemler bölümüne girerek öğrenebilirsiniz. Biz Office programlarını indireceğimiz için direkt bu sayfaya giriş yapıyoruz. Açılan yazıyı okumamızda fayda var. Mobil cihazlarda da kullanabildiğini görebiliyoruz. Edu.tr uzantılı mail adresimizi yazıyoruz. Programı indirme sürecinde birçok kez mail adresimizi ve şifremizi yazmak zorunda kalacağız. Burada gördüğünüz programların hepsini birazdan bilgisayarımıza indireceğiz.
Fazlasını isterseniz lüzum hissettiğinizde ilaveler yapabilirsiniz. Uygulamayı yükle butonunu işaretleyerek Office programlarını bilgisayarımıza indiriyoruz. Gördüğünüz gibi bilgisayarımın uygulamalarında Office programlarının hiçbiri yok. Bilginiz olsun. İndirme süreci biraz uzun sürebilir. Biz sizi bekletmemek için mümkün olduğunca kısaltarak yayınlıyoruz. Evet, indirme kutucuğu indi. Şimdi kutucuğa çift tıklayarak içindeki dosyaları açıyoruz. Yükleme için belirtilen yönergeleri takip ediyoruz. Bilgisayarımız yükleme için şifre istiyor. Yazıyoruz. Bu alan da biraz uzun sürebilir, dert etmeyin. Evet, nihayet yüklemeyi gerçekleştirdik. Ancak henüz işimiz bitmedi. Dosyalar artık bilgisayarımız uygulamalar alanında gözükmeye başladı. Kullanabilmemiz için yeni talimatlar alacak. Onları tamamlayacağız.
Daha fazla bilgi isterseniz bakabilirsiniz. Bu programlar bir iki kez şifremizi yazdıktan sonra kullanıma tamamen hazır hale gelecek. Oturum açmak için yine şifremizi istiyor. Edu.tr uzantılı şifremizi yazıyoruz. Bu kez okul için şifremizi yazıyoruz. Nihayet aşamaları tamamladık ve oturum açıldı. Oluştur diyerek Word sayfamızı açıyoruz. Umarız faydalı olmuştur. Zihin açıklığı dileyerek izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen sayfamıza abone olarak, beğenerek ve paylaşarak bize destek olmayı unutmayın. Sevgiler.